Ben iyi değilim Gizem'im.
Anam farkındayım, her gün kendinde başka bir belirti buluyorsun ama yakında çamaşır suyu zehirlenmesine hastalanacaksın diye korkuyorum.
Dün yemek yerken bir baktım tad alamıyorum. Dedim aha işte korona.
Ne alaka?
Koku tad alamama koronanın ender bir belirtisi dediler televizyonda. Ben bir tırstım.
Neymiş?
Yok anam, evde kimse yemekten tad alamamış. Yemeği Yıldız yapmıştı da.
<laughs> Ay kız, bir şey söyleyeceğim. Çok yakın bir gelecekte bu yaşadıklarımızı çok güleceğiz.
Ben hiç gülemiyorum, hep ağlayasım var. Bugün sokaktaki kedilere, köpeklere taktım mesela. Eskiden ne güzel besliyordum. Şimdi çıkamıyoruz, oncağızlar da aç kaldı.
Kız her şeyin çaresi var. Yapma böyle fiş. Bana bak, bana bak, beni dinle. Vodafone'un bir çalışması var. Evden çıkmadan sokak hayvanlarını besleyebiliyorsun. Bu mama benden hashtag ile bir tweet atıyormuşsun. Sokaktaki mama kaplarına mama dökülüyormuş.
Ne yazıyorum?
Bak, hashtag bu mama benden, birleşik bu mama benden. Her tweet mama kaplarına mama oluyor. Ne kadar çok tweet, o kadar çok mama.
Kapat, tweet atıyorum.
Sağ ol ya, vallahi ben de iyiyim işte, ne yapayım, annem biraz zorluyor.
Kime dedikodumu yapıyorsun? Bak kıracağım bacaklarını.
Abicim kadında yarasa kulağı var ya. Iy, yarasa, iy, yarasa, iy, benden uzak ol. Yarasadan bahsetmeyeceğim. Yarasa konusunu kapatıyorum. Konumuz sokak hayvanları. Ama ben yarasanın böyle bir şey olacağını biliyordum, yemin ediyorum. Bir arıza çıkacağını biliyordum yarasadan. Mendebur hayvan. Hiç sevmem. Kendi kendime konuşmak istemiyorum. Kapatıyorum.